Ayşen. Ayşen. Aman Allah'ım nihayet.
Gördüm. Yanımdaydı. Anne. Saçımı okşadı. Gözümü açarken sanki annemi beni beklerken göreceğimi sandım. Sonra sizi gördüm. Yanı başımdaydınız.
Geçmiş olsun Ayşen. Korkuttun bizi. Kendini fazla yorma bence.
Ben hemen doktora haber vereyim. Allah'ım şükürler olsun. Şükürler olsun, onu bana bağışladın Allah'ım.
Ferideler de yolda zaten. Dün de bütün gece buradalardı. Vallahi hepimiz şoke olduk. Hepimiz. Ne oldu böyle? Olay nasıl oldu? Hatırlıyor musun?
Her şey çok hızlı oldu. Buraya nasıl geldiğimi bile hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorsun.
Geçmiş olsun.
Ah! Ben de Ferideler sanmıştım.
Fatih'le ambulansı beraber çağırdık. Bütün gece yanımdaydı. Eğer o olmasaydı benim için her şey çok daha zor olacaktı.
Ayşen iyi görünüyorsun. Doktorunla konuştum. Çabuk toparlayacaksın belli.
Polisler birazdan burada olacaklarmış. Neler olup bittiğini hatırlıyorsun değil mi?
Ya ben bir şey hatırlamıyorum.
Bak.
Oh, bulmuşsun onu. Ben de bulamam artık diyordum. Umudumu kaybetmiştim.
Neler olduğunu hatırlamıyorsun ama nazarlığı kaybettiğini hatırlıyorsun.
Ah, memur beyler de geldi.
Geçmiş olsun.
Ben dışarıdayım. Tekrar geçmiş olsun Ayşen.
Hastamız yeni kendine geldi. Fazla yormayalım lütfen.
Merak etmeyin.
Abi dur, dur. Yapamayacağım.
Süreyya, hadi. İçerisi müsait değil.
Ah Süreyya, hoş geldin canım. Gel. Ayşen ifade verecek. Gel otur şöyle.
Lütfen devam edin.
Her şey bir anda oldu. Kedileri besliyordum. Tam eve dönecektim. Nazarlığımı düşürdüm. Onu arıyordum. Sonrasını başka bir şey hatırlamıyorum.
Size çarpan arabayla ilgili söyleyeceğiniz küçük bir detay bizim için olayı aydınlatmak adına büyük bir ipucu olabilir. Lütfen hafızanızı biraz daha zorlayın.
Hayır, arabayı da hatırlamıyorum. Başka hiçbir şey hatırlamıyorum.
Çevredeki kameralar ne işe yarıyor memur bey? Yani evimizin önünde neredeyse bir cinayet işleniyordu. Mağduru sorguya almaktan başka bir çözümü yok mu bu işin?
Beyefendi, kazanın olduğu bölgeye hakim iki güvenlik kamerası var. Sizin evinizdeki güvenlik kamerasının kayıtları olay anını kaydetmemiş. Yan komşunuzun evindeki güvenlik kamerası da olay sırasında çalışır durumda değilmiş.
Aa, şanssızlığa bakın. Kameranızda arıza mı vardı Süreyya?
Ben bilmiyordum. Bilmiyorum.
Yani elinizde görüntü yok diye psikopatın biri sokaklarda elini kolunu sallaya sallaya dolaşacak, öyle mi?
Biz birkaç gün sonra tekrar ziyarete geleceğiz. Suçlu ya da suçluların yakalanması için de elimizden geleni yapacağız. Bu arada siz de aklınıza gelen herhangi bir şey olduğunda bizi haberdar edin. Tekrar geçmiş olsun.
Çok üzgünüm.
Biliyorum.
İyisin değil mi? Yani kalıcı bir hasar yok. Tamamen iyileştin artık.
İyiyim.
Çok aniden oldu. Sen de biliyorsun zaten, söyledin. Hani ben o kadar hızlı gelirken bir anda sen karşıma çıkınca anlamadım. Bir anda karşıma çıkınca.
Süreyya sadece bir kaza olduğunu biliyorum. İstenmeden olan bir kaza.
Gerçekten.
Sadece kazaydı.
Ben...
Tamam.
Ayşen, hayatım iyi misin?
Süreyya?
Ne işiniz var burada?
Süreyya arkadaşını çok merak ettim.
Oyun oynamayı bırakın. İkimiz de neden bahsettiğimizi çok iyi biliyoruz. Sizin tefecilikle uğraşan adamınız sabahtan beri Ayşe'nin durumunu öğrenmeye çalışıyor. Ve siz iki kardeş hasta ziyaretindesiniz.
Lütfen. Bu mesele hastane köşelerinde konuşulmayacak kadar önemli.
Ama tefeciliğin sizin için ne kadar önemli olduğunu ben çok iyi biliyorum.
Ata Bey, ben işle dostu birbirinden ayırabiliyorum. Sadece Ayşe'nin sağlık durumunu merak ettim ve buraya geldim. Diğer konuya gelince, siz hazır hissettiğiniz her an masaya oturabiliriz. Geçmiş olsun.
İyi misiniz?
Biliyordun değil mi? Bu işi Süreyya yaptığını biliyordun. Ayşen'le konuşacağım ve polise haber vereceğim. Bunun hesabını ödeyecekler.
Ata Bey lütfen sakin olun. Bana sadece bir dakika verin, Ayşen'le bir konuşayım.
Ne konuşacaksın? Fatih sen de mi? Sen de mi Ayşen'i kandıracaksın onlar için?
Ata Bey lütfen. Sadece bir dakika. Sonra ne isterseniz onu yapın.
Biz gidiyoruz Ata. Ben çok yorgunum.
Benim de Atıf'la işlerim var baba.
Süreyya'yı kurtardın. Ayşen, ben her şeyi biliyorum. Sen hiçbir şeyi hatırlamıyorum dediğin andan beri aslında her şeyi hatırladığını da biliyorum. Bunu neden yaptın? Ha?
Araba üstüme gelirken sadece Süreyya'nın yüzünü gördüm. Yüzünde öfke, kötülük yoktu. Sadece korku vardı. Bana kasıtlı olarak çarpmadığını biliyorum. Sadece bir kazaydı. Ben kurtuldum ama Süreyya'nın bana çarptığını söyleseydim o kurtulamayacaktı. Bir an tek bir hatası yüzünden hayatı değişecekti belki de. Niye öyle bakıyorsun?
Ben sanırım daha önce seninki kadar güzel bir kalp görmedim.
Ne biçim söz bu? Ben melek falan değilim. Sadece içimden geldiği gibi davrandım. Süreyya'nın pişmanlığını anlayabilmem için yüzüne bir kez bakmam yeterliydi. Onun cezaya değil, affedilmeye ihtiyacı var.
Bu kadar bağışlayıcı olmak mümkün mü Ayşen?
Bazen hayat öyle bir akar ki kendin için yapabileceğin en güzel şey affetmek olur. Annem bana hayattaki en büyük gücün affedebilmek olduğunu öğretti. O kimlere bağışladı bilmiyorum ama ben babamı bile affettim. Defalarca. Şimdi istemeden bana zarar verdiği için Süreyya'yı affedebilmek benim için zor mu sanıyorsun?